Protestan Uluslararası Yardım Organizasyonu olan The Salvation Army, gençlerin tam zamanlı bir işte çalışmasına rağmen maddi sıkıntı yaşadığı konusunda uyarıda bulundu. Kilise, maddi sıkıntıların birçok genci evsizliğe sürüklemesinden endişeleniyor.
Protestan Uluslararası Yardım Organizasyonu olan The Salvation Army, gençlerin birçoğunun tam zamanlı bir işte çalışmasına rağmen maddi sıkıntı yaşadığı konusunda uyarıda bulundu. Savanta ComRes tarafından yürütülen ankete 2000'den fazla İngiliz yetişkin katıldı. Ankete göre 30 yaşın altındaki her 5 yetişkinden biri Noel döneminde yardım hizmetlerine güveniyor. Grubun yarısından fazlasının çocuk sahibi olduğu görüldü. Ankete katılanların yaklaşık yarısı tam zamanlı bir işte çalışıyor ancak bu durum maddi sıkıntı yaşamalarını engellemiyor. Ankete katılanların yaklaşık 5'te biri kiraları ve ödemeleri dışında artan yaşam maliyetiyle ilgili başka endişeleri de var. Kilise maddi sıkıntıların birçok genci evsizliğe sürüklemesinden endişeleniyor. Ankete göre katılımcıların 5'te biri faturalarını ödemeyi geciktirdi. Yaklaşık 4'te biri borç para almak zorunda kaldı ve %11'i gıda bankalarına başvurdu. The Salvation Army borcu olan kişilere aldıkları devlet kredilerini geri ödemeleri için 60 günlük bir nefes alanı çağrısında bulundu. Kiralarını ve kredilerini ödemekte güçlük çekenler için daha fazla borç desteği arıyorlar. Ayrıca okul tatillerinde çocuklu ailelerin gıda ihtiyacını karşılayacak önlemler alınmasını istiyorlar. The Salvation Army'den Dean Pallant, Doğuş Bayramı sevinçli bir zaman olmalı. Ancak geçim sıkıntısıyla mücadele eden genç yetişkinler doğuş sevincine sahip olmayacak. Maddi sıkıntı yaşayan binlerce kişiye yiyecek, giyecek, barınak ve çocuklar için Noel hediyeleri desteğinde bulunmak isteyenler için kapılarımız her zaman açık olacak dedi.